Alkışlayın onları. Evet. Pekala, kahramanlarımızı alkışlayalım. Tweety'yi alkışlayın. Bugs Bunny'yi de alkışlayın. Arkadaşlar aşağıya iniyorsunuz. Yukarıya çıkmak yok. Tazmanya canavarını da alkışlayın bakalım. Evet, süper. O zaman bir teşekkür edelim mi onlara? Evet, pekala. Bir, iki, üç. Süper. Biz de sizlere teşekkür ederiz ilginiz için. Dönelim mi? Evet arkadaşlar, el sallayın bakalım onlara. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sana da el sallıyorum Ali. Sağ ol her şey için. Ve arkadaşlar bakın, abilerden de sütlerinizi alıyorsunuz. Ülker'in çikolatalı sütlerini alıyorsunuz. Ülker Smart'ın içiyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. on gün boyunca buradaydık. Saat on ikide çok teşekkür